Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Amerika-Türkiye savaşını yapacağız. Şimdi Amerika rakibi. Burada da Türkiye. Amerika atağa başlamıştı. Şimdi Türkiye atağa başlayacak yapacak. Türkiye atağa başlıyor. Daha yok. Şimdi gördüğünüz gibi Amerika'yı birkaç tane tuğla yapışacak. Türkiye'nin atakları. Şimdi Amerika'nın duvarı yıkılıyor. Amerika şimdi Türkiye'ye atak başlatıyor. Şimdi adamımız vurulmuştu. Şimdi adamımız en küçük kalmıştı ve cesurca yürüyüp yürüyüp adama şapalak atacaktı. Şimdi silahını bırakıyordu. Şılap. Şimdi Amerikalı adam ölmüştü. Şimdi adam sevinçten havalara uçuyordu. Adam uçarken kendini de öldürmüştü. Ne yazık ki savaşın kazananı olmamıştı. İki takım da elenmişti.